Merhabalar değerli arkadaşlar. Ehliyet sınav sorularını değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün ilk yardımdan çıkabilecek banko 20 adet soru çözeceğiz. Herkese başarılar diliyoruz. Başlıyoruz. Gelsin sorular. Evet. <clears throat> Birinci soru. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır. Burada anahtar kelime bakın. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek arkadaşlar. Altını çiz. Evet. Verilen bilgi ilk yardımın temel uygulamalarından hangisiyle ilgilidir? Bildirme, kurtarma, tedavi etme, koruma. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerini ne yapmak lazım? Koruma altına almak gerekir. Cevap Denizli. İkinci soru. Sinir sistemine aittir ve omurga kanalı içinde boyundan başlayıp, bakın boyundan başlayıp, şuradaki bak, başlayıp, evet, kuyruk sokumuna kadar uzanır. Bu organ beyin ve vücut arasında bağlantıyı sağlar ve reflekslerin merkezidir. Bu bilgi hangi organa aittir? Beyin, beyincik, omurilik, omurilik soğanı. Bakın burada arkadaşlar şuradaki omuriliği sormuşlar. Bakın omuriliği sormuşlar. Cevap Ceyhan. Hemen 3'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi organlarındandır? Solunum sistemi organları nedir? Gırtlak, soluk borusu, diyafram kası, burun, ağız, yutak, akciğerler. Değil mi? Bu organları mutlaka bileceğiz. Akciğerler hangi sistem içerisinde yer alır diye de soruyorlar. Cevap direkt Adana seçeneği bakın. Hemen geçelim diğer sorumuza. Dördüncü soru. Aşağıdaki kanama türlerinden hangisinde kan kaybı diğerlerine nazaran fazla olduğu için daha kısa sürede hayati tehlike meydana gelir? Burun kanamaları, atardamar kanamaları, kılcal damar kanamaları, toplar damar kanamaları. Kanamalarda arkadaşlar daha önce de anlatmıştık. Kesik kesik akan kan, en tehlikeli kan atar damar kanamasıdır değil mi? Atar damar kanamasıdır. Burada Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Hayat kurtarma zinciri halkalarından mutlaka sınavda soru geliyor. Birinci halka sağlık kuruluşuna haber vermek. İkinci halka olay yerinde temel yaşam desteğinin yapılması. Üçüncü halka ambulans ekiplerince müdahale yapılması. Dördüncü halka hastane acil servisinde müdahale yapılmasıdır.
Sorumuz şöyle. Hayat kurtarma zinciri halkalarının doğru sıralaması hangisinde verilmiştir? Verilenlere bakalım. Ambulans ekiplerince müdahale yapılması, 2 olay yerinde ilk yardımcı tarafından temel yaşam desteği yapılması, 3 hastane acil servislerinde müdahale yapılması, 4 sağlık kuruluşuna haber verilmesi. Hemen kısaca tekrarlayalım. Bakın, sağlık kuruluşuna haber vermek halka 1. Olay yerinde temel yaşam desteğinin yapılması halka 2. Bu iki halkayı da kim yapıyor? İlk yardımcı. Üçüncü halka ambulans ekibinin gelmesi. Dördüncü halka hastane acil servisi. Burada da arkadaşlar ilk yardımcı değil. Bu sefer sağlık değil mi? Sağlık görevlilerine geçiyor. Bakın üçüncü ve dördüncü halkayı sağlık görevlileri, birinci ve ikinci halkayı ise ilk yardımcı yapar. Sağlık kuruluşuna haber vermek. Birinci halkaya ekle. Bakın sağlık kuruluşuna haber vermek. Dörttekini hemen bakın ilk sıraya alın. Denizli seçeneği çıktı. Evet. Sağlık kuruluşuna haber vermek, temel yaşam desteğinin yapılması, ambulans ekibinin gelmesi, hastane acil servisinde müdahaledir. Evet. Bu sorumuz arkadaşlar görsel bir soru. Görsel bir soru. Dikkatli şekilde bakalım. Bakın dikkat edin. Olay yerinde araç sürücüsü ilk yardımın temel uygulamalarından hangisini gerçekleştiriyor? Bir kaza olmuş dikkat ederseniz. iki tane araç çarpışmış. Ve burada nedir? Karşı tarafa telefonla ne yapıyor? Bildiride bulunuyor. Sürücülerden birisi. Cevap Bursa seçeneğidir. Çıkık nedir? Eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılmasıdır. Bakın kalıcı olarak ayrılmasıdır. Kendiliğinden normal konuma dönemez. Çıkığın belirtileri nelerdir? Yoğun ağrı, şişlik, kızarıklık, işlev kaybı, eklem bozukluğu. Çıkıkta ilk yardım nasıl olmalıdır? Eklem aynen bulunduğu şekilde tespit edilir. Çıkık yerine oturtulmaya çalışılmaz. Hasta yaralıya ağızdan hiçbir şey verilmez. Bölgede nabız, deri rengi ve ısısı kontrol edilir. Tıbbi yardım istenir. Evet, açık kırıkla ilgili hangisi söylenemez? Kan kaybı olur, deri bütünlüğü bozulmaz, enfeksiyon tehlikesi yüksektir, kemik bütünlüğü bozulur. Tabi burada deri bütünlüğü bozulmaz diyor açık kırıkta. Kesinlikle bozulur. Cevap Bursa. Damar tipine göre kanama arter, atardamar, ven, toplardamar ya da kılcal damar kanaması olabilir. Atardamar kanamaları kalp atımlarıyla uyumlu olarak kesik kesik akan En tehlikeli kandı, az önce de söylemiştik. Toplar damar kanaması koyu renkli sızıntı şeklinde, kılcal damar kanaması küçük kabarcıklar şeklindedir. Kanamanın değerlendirilmesinde şok belirtilerinin izlenmesi çok önemlidir. Görseldeki kanama türünde yaralıya ilk yardım olarak hangisinin yapılması yanlıştır? A. Kanayan bölgeyi yukarı kaldırmak. B. Kanayan yer üzerine temiz bir bez koyarak baskı uygulamak. C. Kanayan yere en uzak olan basınç noktasına elle baskı uygulamak. D. Yara üzerindeki bez kaldırılmadan bandaj ile sararak baskı uygulamak. Bakın dikkat edin, kanayan yere en uzak olan bir yere basınç noktasına elle baskı uygulamak. Kanayan yere yakın bölgeye, değil mi? Yakın bir bölgeye ne yapmak? Basınç uygulamak en doğrusudur. Burada yanlış arkadaşlar. Ceyhan. 9'a geçmeden evet, ilk yardımda taşıma teknikleri önemlidir. Bakın ilk yardımcının omzundan destek alarak taşıma, kucakta taşıma, sırtta taşıma, altın beşik yöntemi, sandalyeyle taşıma, evet, omuzda taşıma, itfaiyeci yöntemi, sırtta taşıma, köprü tekniği, karşılıklı durarak taşıma ve rentek manevrası arkadaşlar. Şurada da rentek, şöyle yazabiliriz. Rentek manevrası, yani araçtan hasta yaralının omuriliğine zarar vermeden hastayı çıkarmak rentek manevrasıdır. Evet, bir soru gelmiş. Bakın resimdeki tekniğin ismi nedir? Köprü tekniği, kaşık tekniği, itfaiyeci tekniği, altın beşik tekniği. Burada dikkat ederseniz köprü tekniğidir. Cevap Adana seçeneğidir. 10. soru şöyle. Bir el alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Bakın bir el alnına, bir de çeneye. Evet, yerleştirdik. Alından bastırılıp çeneden kaldırarak baş geriye doğru itilir. Evet, ittik ve bu pozisyonu verdik. Bu pozisyonu sormuşlar. Uygulama basamakları verilen kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon hangisidir? Baş çene pozisyonudur. Cevap Ceyhan seçeneğidir. 11. sorumuza bakalım. Şekildeki kanamalı yaralanmada uygulanan ilk yardım müdahalesinin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kan kaybı nedeniyle vücut ısısının düşmesini engellemek. B. Kan dolaşımını hızlandırarak şoku önlemek. C. Şiddetli kanamayı kontrol altına alarak hayatı tehdit eden kan kaybını durdurmak. D. Kanın damar dışına yayılmasını önleyerek pıhtılaşmayı artırmak.
Burada dikkat ederseniz temel amaç nedir? Kanamalı yaralanmalarda uygulanan ilk yardımın müdahalesinin temel amacı şiddetli kanamayı kontrol altına alarak hayati tehlikeyi, değil mi? Kan kaybını durdurmak. Bakın burada dikkat ederseniz bandaj uygulayarak arkadaşlar ne yapmış? Kanamayı durdurmaya çalışıyor. Evet, cevap Ceyhan. Hemen geçiyorum. Kalp seviyesinin üstüne çıkarmak gerekiyor. 12. soru, kalbi durmuş bir yetişkinde kalp masajı yapılırken göğüs kafesine ne kadar bası uygulanmalıdır? 3 santim, 4 santim, 5 santim, 6 santim. Yetişkinlerde ve çocuklarda bildiğiniz gibi 5 santimdir. Bebeklerde 4 santimdir. Burada Ceyhan seçeneği doğrudur. 13. soru şöyle. Aşağıdaki kemiklerden hangisinde kırık olması durumunda kazazedenin göğüs bölgesine yapılan baskıda şiddetli ağrı, nefes almada güçlük ve öksürük belirtileri görülür? Kol kemiği, kalça kemiği, uyluk kemiği, kaburga kemiği. Tabii ki burada da kaburga kemiğidir. Cevap Denizli seçeneğidir. 14. sorumuz şoktan gelmiş. Şok. Bakın şoka girmiş bir kazazedede kanın beyin ve hayati organlara taşınmasını sağlamak amacıyla yapılan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? A. Baş, boyun ve gövde ekseninin korunması. B. Kazazedenin gömlek yakasının ve kemerinin gevşetilmesi. C. Sırt üstü yatırılarak ayaklarının 30 santim kadar yükseltilmesi. D. Başın yana çevrilerek çenenin göğüsten uzaklaştırılması. Burada arkadaşlar şok pozisyonunu sormuşlar. Şok pozisyonu hasta yaralıya neden veriliyor? Biliyorsunuz ki beyine kan gitmesine yardımcı olmak, değil mi? Ayaklar 30 santim yukarı kaldırılıyor ve burada sırt üstü yatırılarak ayakların 30 santim kaldırarak yükseltilmesi beyine kan gitmesine nedir? Yardımcı olmaktır. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Şimdi şok nedir? Şokun belirtileri nelerdir? Şoktan şöyle bir bahsedelim arkadaşlar. Biliyorsunuz kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlama yapamaması nedeniyle ortaya çıkan ve tansiyon düşüklüğü ile seyreden, ani başlayıp hızlı seyreden dolaşım yetmezliği nedir? Şoktur. Şok pozisyonu hasta yere uzatılır, ayaklar hafifçe yükseltilir. Bu durum kalbe daha fazla kan pompalanmasını sağlar. Ayağında kırık varsa sabitlendikten sonra ayaklar yükseltilebilir. Şok belirtileri nelerdir? Kan basıncında düşme, hızlı ve zayıf nabız, hızlı ve yüzeysel solunum, endişe, huzursuzluk, ciltte soğukluk, solukluk, nemlilik, baş dönmesi, Dudak çevresinde morarma, bilinç seviyesinde azalma, susuzluk hissi bunlar da şok belirtileridir. Hemen 15'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanmalarında yapılan doğru ilk yardım uygulamalarındandır? Delici karın yaralanmalarında. A. Ağızdan yiyecek ya da içecek verilmesi. B. Dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması. C. Isı kaybını önlemek için kazedeye soğuk uygulama yapılması. D. Kazazedenin bilinci yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılması. Bakın şurada arkadaşlar şu pozisyonu sormuşlar aslında. Şurada bakın. Kazazedenin bilinci yerinde ise sırt üstü yatırılarak bacaklar bükülmüş olarak yatırılması. Tabii ki delici karın yaralanmalarında yapılması gereken bir uygulamadır. Hemen 16'ya bakalım. Resimde görülen pozisyon aşağıdaki durumların hangisinde uygulanır? Kalp durması, bacak kemiği kırılması, solunum yolu tıkanması, delici göğüs yaralanması. Evet, delici göğüs yaralanmasıdır. Denizli seçeneği. 17. soru, beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne ad verilir? Koma, bayılma, sara krizi, ateşli havale. Arkadaşlar kısa süreli yüzeysel geçici bilinç kaybı. Anahtar kelime kısa süreli yüzeysel geçici bilinç kaybı nedir? Bayılma değil mi? Bayılmadır. Cevap Bursa. Şimdi bayılmada ilk yardım nedir? Ortam havalandırılır. Ayaklar 30 santim yukarı kaldırılır. Yani bayılan hasta yaralıya hangi pozisyon verilir diye bir soru sorduklarında ne diyeceğiz? Şok pozisyonu değil mi? Baş geri çene yukarı pozisyonda sağlanır. Sıkan giysiler gevşetilir. Kusma ihtimaline karşı baş yana çevrilir. 18. Şekildeki görülen uygulama hangi kırıkların tespitinde kullanılır? Omurga kırığı, üst kol kemiği kırığı, ön kol kemiği kırığı, köprücük kemiği kırığı. Evet, burada da ön kol, bakın dikkat edin. Ön kol kemiği kırığıdır. Ceyhan seçeneğidir. Doğru cevap. 19. Kaza yapmış bir aracı gören ilk yardımcı kendisinin ve çevrenin güvenliğini sağladıktan sonra araç sürücüsünün bilincinin kapalı, solunumunun olmadığını ve kazazedenin ayaklarının pedala sıkıştırılmamış olduğunu tespit etmiştir. Buna göre ilk yardımcının kazazedeyi araç içerisinden çıkarırken uygulaması gereken doğru teknik. Dikkat edin arkadaşlar, bakın araç içerisinden hasta yaralıyı çıkarıyor. Bu tekniğin adını da soruyorlar. Bu tekniğin adı nedir? Rentek manevrasıdır. Hasta yaralının omuriliğine zarar vermeden patlama ve yangın tehlikesi söz konusu ise hasta yaralıyı ne yapıyoruz? Araçtan çıkarıyoruz. Bir el çenede olacak değil mi arkadaşlar? İki koltuk altından sağ ve sol Kollarımızla birlikte bakın dikkat edin. Burada bakın çeneden tutulmamış, yanlış. Denizli çeneden tutulmamış, yanlış. Burada arkadaşlar iki elde çeneden tutulmuş, yanlış. Bir kolu kavrayacak, diğeri de çeneden kavrayacak. Bakın şurada bakın sağ kolunu hasta yaralının sağ koltuk altından kolunu kavramış. Diğer sol kolunu da sol kolunun altından çeneyi kavramış ve hasta yaralıya yaklaşarak omuriliğine zarar vermeden hasta yaralıyı araçtan çıkarma tekniğidir. Burada Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Son soru. Görüntüdeki yaralının hangi yaşam belirtisi kontrol edilmektedir? Solunum, kanama, kalp atışı. Evet, burada arkadaşlar dikkat ederseniz neyi kontrol ediyor? Solunumu kontrol ediyor. Adana seçeneğidir. Solunumun değerlendirilmesinde hasta yaralının solunumu değerlendirirken solunum sıklığına, solunum aralıklarının eşitliğine, solunum derinliğine bakılır. Evet, kişinin bir dakikada nefes alma ve verme sayısı solunum sıklığıdır. Sağlıklı yetişkin bir kişide solunum sayısı 12-20'dir. Bunu sınavda soruyorlar arkadaşlar. Yetişkin bir kişide nabız sayısı 60-100'dür. Bunu da yine sınavda soruyorlar. Bilginiz olsun. Burayı da kontrol edin lütfen. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açın. Sorular yüklendiği zaman, canlı yayınlar olduğu zaman kaçırmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın linkini arkadaşlarınıza, dostlarınıza paylaşın. Herkes faydalansın. 90-100 alsın, geçsin. Bizde kalmak yok. Yeter ki dikkatli bir şekilde bizi takip edin. Başarılar diliyoruz. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.